Şu da çok konuşuldu. Ee, hakemler arasında gruplaşma oldu. Örnek veriyorum. Bazı hakemlerin e, Merkez Hakem Kurulu'nun bile üstünde olduğu konuşuldu. Ve bazı hakemlerin de e, tansiyonu yüksek maçlarda, örnek veriyorum hocam şu anda e, Galatasaray Yeni Malatya. Kırılma bir maç. E, hakemlerin, bazı hakemlerin bu maçlara çıkmama isteği varmış.
Niye?
Tansiyonu kaldıramayız diye baskıdan dolayı.
Tansiyon ilacı alsınlar o zaman.
İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Kendi oynadığı gibi mi? Ya aslında yorum yapmak istemiyorum. Sadece skora baksın o zaman. Teşekkürler.
Arkadaşlar gel. Şöyle gel. Hadi gel.
Nedir efendim konu? Ya tarif var biraz.
Arkadaşlar gereksiz yere gelip burada şimdi şey G K yapmayın, hiçbir şey yok. Ziyarete geldik.
Ich weiß das nicht ya. <laughs> Sag mir das.
Es ist nichts. Es ist nichts.
Sag mir, bitte.
Es ist nichts. Wirklich, wirklich nichts.
Ich weiß das aber.
Wenn du was hast, dann kannst du ja drüber reden.
Müdürüm görüşmek üzere.
Dann kannst du ja drüber reden, wenn du es weißt.
Peki B planınız? Yok. Nasıl yok? Nasıl yok?
Fenerbahçe'de e, çok sıcak bir gelişme yaşandı. Aslında bugün bir gelişme yok. E, biraz önce bağlantımızda bugün hala bir gelişme yok. Bundan dolayı herhalde sezon sonu görür demiştik ama Fenerbahçe'de Erol Bulut'la yollar ayrıldı.